Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta e, ejderhasını normal dünyaya get- getireceğiz. Bunun videosunu çekeceğim. Bunun için önce e, komut bloğunu almamız gerek. Benim yazdıklarımı yazarsanız komut bloğunu alabilirsiniz. Başta slash e, sonra give. Zaten burada komutlar yazıyor. Ne anlamı geldiğini de yazıyor. Give city command, boşluk bırakmayacaksınız. Alt tire blok. Üstte gösteriyor nasıl yazacağınızı zaten. Ona göre yazmanız lazım tam. En üstteki komut blok yazıyor. Tam verdi bana. Şimdi buraya koyalım. Üstüne gelin. Buraya şey yazacaksınız. Küçük olacak. Pardon, give değil. Summon bir varlık çağırır bu da. Summon Ender Dragon. Tamam. Hiçbir şey değiştirmeyeceksin. Sadece bunu yazın. Sonra çıkın. Ee, önce şuradan şart, şartı alalım bir tane. Şimdi önüne gelin, eğilin, üstüne koyun. Yoksa eğilmeden tıklarsanız böyle içine giriyor. Eğilip koyun. Bir şey olmuyor o zaman. Üste tıklayın. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir de kastıracak bir şey yapmak istiyorum. Ee, bin yok yüz olsun. Çok fazla. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuyor. Komut değişik oluyor biraz. Bir ara bir komut yapmıştım ben. O kadar çok geliyordu ki. Aa, aklıma bir şey geldi. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir de normal bir tane blok alalım.
Şimdi gelin ilk başta şurada göstereyim ben. Bunu koyun. Sonra bunu getirin. Olmadı, yok. Şöyle olacak o zaman. Bak böyle gidip gidip geliyor. Ve şalter koyup yaparsanız tekrar tekrar oluyor. Bakın. Buraya da aynısını yapacağım. Nasıl yapacağım lan? Ha, buldum. Tam bunu koyalım. Bunu üstüne koymak için tekrar eğileceğiz. Niye olmuyor? O mu gelen yok. Şöyle yapayım mı de? Olmuyor. Hiç uğraşmayacağım. Neyse, kom komutunu da göstereceğim size bir dahaki videomda. Ee, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle komut blokla ilgili video gelmesi için videomuza videolarımızı beğenip like atmayı unutmayın. Yine de. Bugün bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.